Evet bisiklet severler, bugün size tanıtımını yapacağımız bir bisiklet parçası veya aksesuarı değil. Bugün size Windows Phone işletim sisteminde yine bizim ilgi alanımıza giren bir tanıtım yapacağız. Tahmin edeceğiniz gibi hazır şu aralar yarışları da devam eden Le Tour de France uygulamasını tanıtacağız. Mağazamıza girdikten sonra sadece Le Tour yazdığımızda zaten bir sürü başlık çıkıyor. Tabii bunlar içinde hangisi en verimlisi? Geçen sene kullandığımız Le Tour de France 2012 vardı. Haliyle şimdi 2013. Ama burada benim en beğendiğim, en performanslısı Direct Apps olan. 3 yıldızı bile vermiş. Çünkü geçen gün hiç yoktu. Zaten bir kişi değerlendirilmiş diyeceğim. Kimse değerlendirmemiş daha. Ama yani yorum yapmamış. Dediğim gibi Direct Apps'ten bunu bedava indirebiliyorsunuz. Bedava ve menü arayüzü gerçekten güzel. Buradan ekran görüntülerini görebiliyorsunuz. Bu sıralamayı göstermiş. Burada etabın küçük bir detayı var. Yorumlar falan filan. Onun dışında başlayalım yükleme. Ne kadarmış boyutu? 6 MB. Buradan başlayalım. Konum bilgisi istiyor bizden. Her akıllı cihazda olduğu gibi. Şu anda indiriyor. Neredeyse şuradaki barı ortaladığı zaman yüklemeye başlayacak. Biz de o arada bakalım hayvanlar aleminde neler oluyor. Evet, uygulamamız yüklendi. Bunu istersek çok takip edeceksek, gerçi bugün turun 18. etabı tamamlandı. Kaldı 21 tane vardı. 3 tane kaldı. Ekranı da sabitleyebiliyoruz. Buradan bastığımız zaman ana menü direkt Etapları gösteriyor. Önceden yarışılmış etapların üstünde basabiliyorduk tabi. Burada niye dokunmatik işlemiyor? Orası da evet. Bazen böyle takılmalar yapabiliyor. Bu 8. etap 195 kilometre. Ax Domenis, Ax Tridomanis. Tam söyleyemedim gerçi, Fransızların zaten şive sorunu beni öldürüyor. Mesela en son etap. Niye geç açılıyor onu ben de tam çözemedim. 20. etap. Mesela 20. etap daha yarışılmadı. Kaç kilometreymiş? 125 kilometre. Bu resmi siteden verilen bilgi. Altta açıklamalar ve sonra kuş bakışı haritada ki görüntü. Sonraki menüde karşımıza çıkan en son koşulan, en son yarışılan etaba göre dereceler, süreler. Bu güzel. Formalar, isimler ve süreler güzel yapılmış. Yani ücretsiz uygulamaya göre gerçekten iyi iş çıkarılmış. Burada formalar kimlerde? Sarı forma Froome'da hala. Yeşil forma Sagan'da. Post Team Froome Points falan filan. Sonra burada kısa başlıklar altında en son haberler paylaşılıyor. Sanırım cezalı ilgili bir açıklama bu. En son haberlerin başına tıkladığınız zaman bütün haberler için BBC'nin sport, yani spor bölümünden bisiklet kısmına size aktarıyor. Bu gerçekten güzel. Direkt haberin menbaına bağlıyor sizi. Onun dışında Twitter bölümü var. Siz ne demişsiniz, insanlar ne demiş, direkt sizi oraya bağlıyor. Gerçi biz burada yanlış yaptık. Bir daha gelelim.
Twitter'daki herkesin konuyla ilgili Tour de France'daki yorumları direkt bu bölüme düşüyor. Burası gerçekten güzel. Ve haklarında falan filan. Dediğim gibi gerçekten bir ücretsiz uygulamaya göre gerçekten sade ve kullanışlı bir uygulama. Windows Phone kullananlar bu uygulamadan takip etsinler derim. Son 3 yarış kalsa bile ben geçen sene edinmiştim Windows Phone telefon. Onda da 2012'den takip ettim. Gerçekten güzel. Keza Giro da öyle. Nerede? Hemen oraya da bakalım. Giro'nunki de vardı. Buradan reklamı geçelim. Takımlar, katılan takımlar. Bununkisi birazcık daha ayrıntılıydı. Güzeldi. Fotoğraflar falan. Evet, video galeri. Bu da ücretsizdi. Bu birazcık daha profesyonel yapılmış. Bu sanırım resmi uygulamaydı. Ve bayağı detay vardı. Olsun. Bizim işimize öbürü de yarıyor. Bunun dışında size değişik aplikasyonlar, bisikletle ilgili aplikasyonlar tanıtacağız. Bizden ayrılmayın. Herkese iyi pedallamalar.